Şimdi konuş, konuş. Deminkileri söyle.
Ee, Seydişehir Bağarası mevkii Fındıklı yoldayız. Hiç bu şekilde ben ağaçların yere bu şekilde yerle buluştuğunu ilk defa görüyorum. Bazı fındık ağaçları da yerlere yerlere doğru eğilmiş. Hatta bazısı da kırılmış. Üzüldük aslında. Burası gerçekten Seydişehir'in en nostaljik yerlerinden de birisi aslında. Çok da güzel bir yer. Hoş bir yer. Şimdi geçiyoruz bakalım aynı altından yürüyüş yolu olarak, olarak olan yerden. Kar bayağı aniden bastırınca bastırınca bazı yerleri kapatmış. Arabayla önceden geçiyorduk. Şimdi arabayla da geçiş yok. Geçilmezsin. İlk defa Fındıklı yolun böyle bu şekilde olduğunu gördüm ben.
Fındıklı yolun özelliği ne? Niye Fındıklı yol demişler?
Fındıklı yolun her taraf fındıklarla dolu. Bakir bir yer olduğu için o nedenle yani Seydişehir'in oksijen deposu diyebileceğimiz bir yer.
Yani Seydişehir için.
Bu nedenle bu nedenle bu adı konmuştu.
Sim,
Önceden bahçe bahçe kültürü Seydişehir'de fazla olduğu için e, buradaki yerli halk genelde yazlara, baharla birlikte sonbahara kadar buralarda bağ evlerinde, bu tür yerlerde e, bahçe işleriyle falan uğraşıyor.
şimdi şöyle şöyle bir soru soracağım.
Buyurun.
Ee, sizin e, sosyal medyadaki hesabınızdan sık sık burayı paylaştığınızı görüyorum. Yani sizin için anlamı ne buranın?
Benim için anlamı geçmiş özlem aslında. Yani burada daha doğrusu annem çocukluğunu burada e, bir evde geçirdiği için daha belki de o, o şekilde olabilir. Yani geçmişteki geçmişteki hatıralar diyelim. Çok güzel bir yer. Oksijen havasıyla. Çok güzel bir yer. Her zaman da ziyaret ederiz. Mevsimi her mevsimde de güzel burası.